Ya komutanım gerçekten Kerküklü o dönem Nahçıvan'da mıydı ya?
La bir sus Osman ya. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor ha.
Vallahi ben merakımdan şaşırdım yani.
Biz Kerküklüyle eski kaşarız. Sen bize nazaran taze ezine sayılırsın oğlum.
Komutanım.
Heh, iyi insan lafın üstüne ararmış komutanım.
Hakan Teğmen komutanım.
Ay yıldız ay yıldız bir.
Ay Yıldız bir. Şey...
Ya telsizde şey mey diye mi konuşulur gözüm ya? Allah Allah. Böyle mi öğrettiler oğlum size ya?
Ay Yıldız bir. Hemen karakola dönmeniz gerek. Tekrar ediyorum, hemen karakola dönmeniz gerek. Tamam.
Hayırdır la, ne oldu? Babam mı kızdı?
Ay Yıldız. Kızınız. Ay Yıldız bir.
Hakan ne oldu kızıma söyle. Kızıma ne oldu oğlum?
Durumu çok ağırlaşmış komutanım. Hastaneye kaldırmışlar.
Seher yeli bizim ele gidersen, naz yara küstüğümü söyleme, söyleme.
Komutanım orada mısınız?
Ne hallara düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan, o yar beni sorarsan.
Komutanım beni duyuyor musunuz?
Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme.
Ay Yıldız. Ay Yıldız bir dinlemede.
Bağrıma taş bastığımı söyleme,
Osman komutana söyle uçak bileti alındı.
yara söyleme.
Anlaşıldı Ay Yıldız.
Şöyle arkama dur, çocuklar görmesin.
Komutanım, uçak bileti ayarlanmış. Eğer acele edersek sizi yetiştirebiliriz.
Aralar baş tutarak uzardayım. Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım.
Yedi yaşındaydı la. Yedi yaşında.
Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim.
Kalbi delik.
Deli deliden estiğimi söyleme, ona söyleme, söyleme, söyleme. Deli deliden estiğimi söyleme, ona söyleme.
Top oynamak istiyorum dedi la. Baba top oynamak istiyorum dedi ya.
Ne söyleyebilirdim ki? Böyle bir şey nasıl, nasıl söylenir?
Belki bir gün çıkar gelir diyorlar.
Yedi yıl oldu.
Gönül muradını alır diyorlar, diyorlar.
Yedi yıldır kaç kere gördüm be Osman. Kaç kere elini tuttum. Kaç kere öptüm. Kaç kere beraber yürüdüm.
Seven sevdiğini bulur diyorlar, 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 bulur diyorlar.
Oy seherim.
Umudumu kestiğimi söyleme, ona söyleme.
Komutanım,
Yara söyleme, yara söyleme.
uçağınız hazır. Hadi.
Umudumu kestiğimi yara söyleme,
Çocukların yanına dönüyoruz.
yara söyleme.
Ay Yıldız bir, Ay Yıldız iki tamam.
Ay Yıldız iki. Ay Yıldız bir dinlemede tamam.
Burayı haşerat basmıştır Ay Yıldız bir. Ortalık sıcak mı sıcak.
Ay Yıldız iki. Konumunuz nedir?
İkinci noktadayım. Tekrar ediyorum. İkinci noktadayım. Tamam.
Komutanım. Kerküklü'yü çağırayım mı? Komutanım emriniz nedir?
İki numaralı noktaya gidiyoruz. Herkes hazırlığını yapsın.
Komutanım uçağınız.
Başlatma lan uçağından. Benim adım Cehennem Binbaşı lan. Ben askerimi bırakmam. Kellemi bırakırım, askerimi bırakmam. Yürüyün.
Beyler! Komutanı duydunuz.